Dönüş var mıydı bunlarda?
Tabii dönüştü.
Bunlar eski,
Dönüş, dönüş garanti.
Tabii.
eski İstanbul karabaşlarından herhalde.
Bunlar da kardeş.
Evet.
Mavi kardeşleri. Anne baba burada yumurtada yatıyor anne baba. Kendileri de burada.
Bunlar da burada. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanatlı Hayvanlar Samet Mert kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için bir kümes ziyareti daha yapacağız. Senelerini kuşçuluğa vermiş iki kardeş.
Evet, aynen.
Mehmet abim ve Cafer abim.
Evet.
Onların kümeslerini dolaşacağız inşallah. Şimdi kümeste baskalar var. Birkaç tane kümes var. Burada baskalarımız var. Baskalar yaboz gibi Mehmet abi yalnız. El değdirmediğin için herhalde.
Evet, evet. Evde.
Hiç da el değmiyor kuşlara.
Ondan dolayı herhalde bir de karabaşlarımız var. İkisini de göstereceğiz size arkadaşlar inşallah. Ben sözü Cafer abi'me bırakayım, Mehmet abime bırakayım. Kendilerini tanısın. Ondan sonra şuradaki güzellikleri de ufaktan bir arkadaşlara gösterelim inşallah.
Ben Mehmet Ayhan.
Ben Cafer Ayhan. İkimiz de emekliyiz, abimle ben. Bu kuşlarla vakit geçiriyoruz.
Abi kuşlarla vakit geçiriyoruz. Senelerini vermişsiniz herhalde bu kuşlara.
Evet, evet,
Aynen, aynen, aynen.
Bayağı belli.
Aynen.
evet.
Yıllarımızı, senelerimizi. Hepsi aynı.
İlkokula, ilkokuldan beri kuş besliyoruz.
İlkokuldan beri. Abi
Evet, aşağı yukarı elli elli beş sene.
desene abi ben gibi ben de bazen okula giderken geç kalıyordum. Yani okula gideceğiz.
Doğru, doğru.
Aşağıdan annem çağırdı kuşlara bakarken Samet kuşlara gel falan diye.
Evet.
Sizlerde de öyle durumlar oldu mu Mehmet abi?
Ya ister istemez oluyordu, olmuyor değil. İster istemez.
Babamız kovalardı, biz kuşların yanına.
<laughs> Baba kovalardı biz kuşlara. O zamanlar ne bakıyordunuz abi? Gene baskı mı bakıyordunuz?
Ya eskiden baska vardı, misiri vardı, misiri bangolar vardı.
Ha, Bango'da baktığınız zamanlar.
Baktım, baktım.
Abi buradakilerin de hepsi akbaş galiba değil mi?
Evet.
Hepsi bak, hepsi aynı bir soydur yani. Hiç değişik, değişik bir soy yok.
Aynı soy.
Hepsi tek soydan gelme.
Tek soydan gelme.
Kaç senedir bunlara hizmet ediyorsunuz abi?
Aşağı yukarı on senedir var.
Maşallah arkadaşlar muzlar var. Muhidi baskalar var. Hepsi de muhidi baskalarla muzlar ayrı soy galiba değil mi?
Aynı.
Yok yok, aynı.
Aynı. Hepsi aynı.
Aynı soy.
Hepsi aynı soy.
Aynı soy.
Maşallah abi. Emeğine sağlık. Hepsi de canavar gibi. Arkadaşlar böyle çıkarttık burada gösterelim diye hepsini. Kümeste çünkü içeri girdiğimiz zaman o kadar kötü üzerimize zıplıyorlar ki ürküyorlar.
Ürküyorlar, ürküyorlar.
Çok ürküyorlar çünkü hiç dışarısını görmemiş hayvanlar. Bunu burada bakıyorlar. Ayrıca de satıyorsunuz da galiba bunların fazlalıklarını sahiplendiriyorsunuz herhalde değil mi abi?
Tabii tabii tabii. Tabii tabii tabii. İsteyene veriyoruz.
Maşallah. Bunda özellik ne arıyorlar abi?
Özellik kalemlerin rengine, boyun kısmına öyle bakıyorlar.
Kesmesi, boyun kısmı, kalemleri. Ee, şöyle bir kalemler var kenarlarda. Onlara bakıyorlar.
Kanat üstündeki
Evet, kalemli.
Kalem, kalem diyorlar.
kalemli olması dikkat ediyorlar. Kesme
Kesmesine önem veriyorlar.
bir de bildiğim kadarıyla abi kafalarda tokmak gibi olacak bunlar.
Aynen,
Yuvarlak
Evet, evet,
aynen,
olacak, hani böyle
evet.
aynen.
sivri olmayacak.
Baska kuşu.
Maşallah abi.
Aşağıda cikcik yavrular da var. Bunlar bu senenin yavrusu herhalde.
Bunlar, evet, bu senenin yavrusu alttakiler.
Evet, evet.
Maşallah abi. Abi şimdi içeride karabaşlarımız da var. Onları da arkadaşlara gösterelim inşallah.
Evet. Tabii, tabii.
Evet arkadaşlar, burası da Mehmet abinin karabaşları ürettiği yer. Hani dışarıda bir ayrıyetten de uçum yaptığı yer de var. Ama burada sadece üretim yapıyorsun galiba. Bunları uçurmuyorsun.
Evet, evet. Evet, üretim. İki soy var. İki soyda.
Bunların hepsi iki soydan geliyor.
Evet. İki soy.
Birinin soyu şu.
Bizimki yukarıdaki galiba.
Birinde o. Şu.
Arkadaşlar şuradaki erkek mi abi bu?
Erkek. En eski kuşumuz.
Bu
En eski karabaşların e, babaları diyebiliriz. Bir de bu. Onların soyundan şu.
arada gördüğümüz üçlünün arasındaki bir de şu gösterdiğimiz karabaştan çıkma hepsi.
Şu. Hepsi karabaştan. Bir de Arap'ın yanındaki şu.
Yukarıdaki dişiyle eşmiş. Hepsi tek soy arkadaşlar.
Aynı soy, tek soy.
Tek.
Hepsi tek soy. Arada beyaz da veriyorlar galiba. Beyaz
Beyaz veriyorlar.
Veriyor.
Arap veriyor.
Beyaz Arap da verebiliyor. Arap da verebiliyor.
Maşallah abi. Bunlarda aranan özellikler neler Mehmet abi?
Renk.
Renk.
Karabaşta renk önemli.
Yani bir tanesini tutup oradan Cafer abi bize hani nasıl olması gerektiğini maşallah.
Karabaşlardan gelme bu.
Karabaşlardan gelme
Evet.
bir Arap.
Evet.
Cicili bicili de Mehmet abi ya.
Açık kesme veriyor. Böyle şeyden veriyor.
Şöyle bir karabaşımız. Çok eski karabaşımız.
Bak bu da mesela karabaş yavrumuz.
Bu da karabaş yavrumuz arkadaşlar. Karabaş kara kuyruk çıkmış. Bayağı da lekesiz gibi, bir sırtında leke ufaktan az bir şey vermiş.
Az bir şey çıkar şurada verir. Az bir şey sırtta.
O da çok önemli değil zaten galiba. Daha önce yaptığımız çekimlerde sırtta veriyor diyor.
Ya sırtta veriyor. Soyda olduğu için veriyor. Evet.
Bunlardaki özellikler ne oluyor Cafer abi?
Kafa kesmesi, sakal kısmı aşağı biraz inmesi.
Yani
Hani şunun gibi aşağı inmesi, şu karabaş gibi aşağı inmesi, erkek gibi aşağı
Mesela bak şu.
şöyle erkek gibi sakalı aşağı doğru inecek diyor.
inmesi. Aşağı, sakalı aşağı inmesi.
Mesela bu da yavru mesela. Onların
Bu da
Onların yavrusudur.
yavrusu.
bu da onların yaptığı. Daha önce bir Ömer abimle çekim yapmıştık. Kuyruk altı kesmesi güzel olacak diyor.
Evet, kuyruk altı.
Evet evet.
Evet, kuyruk altı.
Paçalar beyaz olacak diyor.
Bende yok.
Şu kuyruk altı temiz olacak.
Aynen temiz olacak demişti. O da bir özel kulüpte yarışmıştı kendisi. Bunlar kaç senelik soylarınız abi?
Karabaşlar epey eski.
Yani aşağı yukarı yirmi senelik vardır.
yirmi senelik vardı.
Ama tabi anne baba ölüyor, aynı soy devam ediyor.
Ya mu-, mutlaka.
Aynı soy devam ediyor.
Aynı soy devam ediyor.
Tabi tabi.
Kaç senedir kuşçuluk yapıyor Mehmet abi?
elli beş senedir.
elli beş. Yaş kaç?
altmış beş, altmış altı.
Maşallah, Allah nazarlardan saklasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah uzun ömür versin abi.
Allah razı olsun, sağ ol.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi karabaşlar ikisi iki soy. Bunları hiç uçurdun mu Mehmet abi?
Tabi tabi uçuruyordum bunları da sonradan uçurmamaya başladık. Birkaç tane yavru çıktı, kaçırdık. Uçurmamaya başladık ondan.
Ha, bunları ilk zamanlar uçuruyordunuz.
Tabi tabi tabi. Uçuruyordum. Anne baba uçuyor.
Anne baba uçuyor.
Tabi.
Dönüş var mıydı bunlarda?
Tabi dönüşlü.
Bunlar eski,
Dönüş, dönüş garanti.
Tabi.
eski İstanbul karabaşlarından evet.
Bunlar da kardeş. Mavi başların kardeşleri.
Tabi.
Anne baba burada yumurtada yatıyor anne baba. Kendileri de burada.
Bunlar da bayağı temiz vermiş abi ya. Bunlar kafa kuyruk vermiş.
Kafa kuyruk. Ee, evet.
Yavruları büyütmüşler arkadaşlar. Yavruları büyüt.
İkisi de çok mükemmel.
Aynen maşallah abi. Şöyle gösterelim.
Baba bu.
Yavruları büyütmüşler.
Bak bu da benim mesela Arabım.
Hemen şu mavi başı bir göstereyim abi yavruların babasını.
Yavruların babası bu.
Yavruların babası bu. Annesi de
Annesi.
nerede bir tane ha, burada.
Ha, annesi de o.
Güzel güzel bir mavi baş görmüştüm. Tahmin ettim çünkü o olacağını. Annesi de şu arkadaşlar. Bir de mavi başta da açık abi.
Evet.
Maşallah renkleri açık. Koyu değil. Aranan özelliklerde mavi başları daha önceden bunu arıyorlardı bildiğim kadarıyla. Renkler açık olacak.
Evet. Bunlar da Araplarımız. Araplardan gelme. Düz Araplardan.
Bunlar da Arap kelebekler. Bunlarda da
Yavrular.
Bunlar bak bu da yavrusu. Bu da yavrusu.
o zaman burada Mehmet abi anladığım kadarıyla üç tane soy var. Bir Araplar var.
Evet, üç soy. Evet.
Bir mavi başlar var.
Evet.
Bir de karabaşlar var.
Evet. Evet. Üç soy. Arap geldi mi sana?
Maş Maşallah abi.
Gelmedi mi? Bir tane uçuyordu. Sana telefon ettim ya.
Bir de bıldırcınlarımız da var abi.
Bunlar da bıldırcınlarımız.
<laughs> Bıldırcınları ne için tutuyoruz abi burada?
Ne zaman abi? Geçen kaçırdığın zaman.
Ee, kuşlara sinek geliyor ya.
Ha, yok yok benim değil.
Ha, gelen sinekleri yesinler diye.
Gelen, yani gelen sinekleri yesinler diye.
Hem yumurtalarını alıyoruz.
Aynen.
Bıldırcın yumurtası da sağlıklı olur zaten abi.
Aynen. Evet, evet, evet.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Mehmet abiye sorduk. Bunların fazlalıklarını sahiplendiriyor musun diye.
Evet, sahiplendiriyor.
Mehmet, Mehmet abi üreter eğer çıktığı zaman kümes fazla kalabalık olmasın dedi. Fazla kalabalık olmasın diye sahiplendiriyoruz dedi arada arada fazlalıkları. Ben Mehmet abinin numarasını ekranda göreceksiniz şu anda. Sağ alt köşede yazacağım ekranda Mehmet abinin numarasını. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz.
Kafa kuyruk karabaşlardan gelme. Kafada şurada leke var. Kafa kuyruk. Anne baba burada.
Değil mi?
Anne baba burada. Kafa kuyruklardan gelme yani.
Bir taraftan baktığın zaman bembeyaz, bir taraftan baktığın zaman korsan gibi duruyor Cafer abi. Öyle diyelim yani.
<laughs> Aynen. Kaş verdi.
Başkasıyla eşleşmiş olabilir mi annesi
Yok.
Bilmiyorum.
acaba?
Tahmin etmiyorum. Beyaz veriyor. Karabaşlar beyaz da veriyor.
Beyaz veriyor aynen.
Onu yani öyle verdi.
He. Beyaz, düz beyaz, düz Arap veriyor ama böyle vermesi bir tuhaf oldu, bilmiyorum.
Arada verir Mehmet abi ya. Arada bir, bir tane
Abi çünkü yok, ben devamlı aldım mesela, kaç sefer aldım, ilk defa böyle verdi.
kaç
Başka erkek mi atladı, ne yaptı?
Olabilir abi. Karışmış olabilir.
Yani kan tutmadı, bilmiyoruz.
olabilir abi.
Arkadaş, erkeklerin güzelliğine bak.
Evet, dediğin gibi az önce Cafer abi sakal dediğim bu olacak galiba.
Renk, sakal. Evet.
Anladın mı? Aşağı doğru tam
Evet.
Aynen aşağı doğru şu, şu erkek gibi yeterli bana.
böyle. Şu erkek gibi sakal oldu mu yeterli olur diyorsun yani.
Yeterli.
Hepsinde de vermiyor işte abi. O da kısmet işte ama yani.
Aynen.
Hepsinde öyle sakal verse
Mükemmel. On numara kuş olur.
mükemmel. Abi maşallah diyelim. Emeklerine sağlık.
Allah razı olsun, sağ ol.
Bunları beslerken özellikle beslediğin bir şeyler var mı abi? Buğday mı veriyorsun yoksa karışık veriyor mu?
Ya buğday veriyorum, karışık vermiyorum. Karışık verdiğim zaman, kestiğim zaman hasta oluyorlar.
Ya devamlı vermen gerekiyor.
Tabii, tabii.
Ya,
Devamlı da kalabalık kuş olduğu için pahalı geliyor. Pahalı geliyor. Yani ara sıra veriyoruz.
ya, ya.
Vermiyoruz deseniz yalan söylüyorum. Ama ara sıra veriyoruz.
İşte bu erkek. Bu da erkek çıkmış bak ötüyor.
O da yeni bir kızma yavru. Şurada da yavruları hep kendileri bakıyor galiba Mehmet abi.
Aynen.
Mesela birisi karabaş, birisi Arap çapar.
Aynen. Birisi karabaş, birisi Arap çapar abi. Bakıcı da yok. Hep kendilerine baktırıyorsun.
Kendileri.
Kendilerine, kendilerine. Kendileri.
Maşallah iyi de bakıyorlar abi demek ki ya. Sağlıklılar yani.
Yok, yem önlerinde zaten öyle kısma mısma yok.
<laughs> Bakmazsalar diyorsun yani onlara.
Bunlar. Evet. Ya zaten bakmazsa ayıp.
Yediği önünde, yemediği arkasında abi.
Bakması. Evet.
Abi
Ara sıra çekirdek veriyorum, yeşillik veriyorum. Yani ayda bir sefer. O da çok az bir şey.
belirli zamanlarda.
Evet. Yani gıda bulsun hayvan, şey etsin diyerek.
Değişik bir şeyler yesinler diye.
Değil mi? Değil mi?
Mehmet abi ben çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadın.
Rica ederim.
Kapılarını açtın bizlere.
Allah kahve içerdik ama vaktim yok diyorsun.
İnşallah abi başka zaman gene uğrarız. Çayını kahveni o zaman içeriz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Biraz zamanımız kısıtlı.
İnş- İnşallah. O zaman o birilerini de uçururuz, görürsünüz.
Yani o da uçurma şansımız da olabilir o zaman.
Tabii.
Abi ben çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kuşçu arkadaşlara bir şey demek ister misiniz son bir kez olarak?
Bir şey değil.
Bütün hepsine selamlar.
Cafer.
Tüm, tüm arkadaşlara selamlar.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.